Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün oyuna yeni gelen Porsche araba lootlarıyla oynama challenge yapacağız. Win challenge yapacağız. Artık hangisi olursa. Görüyorsunuz Porsche'miz böyle. Çok güzel arabaya. Geç belirgin görüyorum. AK verdiği için çok teşekkür ederim. Çünkü ben AK'yi çok seven bir insanım. Oyundaki en sevdiğim silah AK'dir. Evet, dediğim gibi ben Porsche her gün görüyorum çünkü benim patronun arabası Porsche. <laughs> Neyse, şu toplamayı kapatalım. Buradan benim haritada bildiğim iki yer var. Başka da yer görmedim. Çünkü haritayı çok gezdim. İki yer var. Biri burada. Biri Gatka'da. Biri farmın üstünde, shelter'ın aşağısında. Oraya gideceğiz. Oraya da alacağız. Umarım güzel şeyler verir. Ben oraya giderken sizden de ricam şudur. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Çünkü kanalım bu araki gidişatı çok kötü. Aşırı kötü. Düzeltmeye çalışacağız inşallah. Sizlerin desteğiyle beraber yapmaya çalışacağız. Destekleriniz lazım. Şuraya bir baksak mı? Var mı? Var. Bekle. Hani olmayan canımıza çarpı veriyoruz. Şimdi burada 4 kişi var. Biri dur, gördüm karşıda. Biri üstte şimdi. Bekle. Şöyle çık, şuraya çık çık. Gördüm seni. Kaçma. Kaçma. Mermim çok yok. Kaçma. Oğlum nereye gidiyorsun? Dur ya. Allah Allah. Ha, benim arabayı alıp gideceğim. Ya dursana be yerinde. Bir dur be. Bir dur. Lan oğlum dur. Lan mermi. Allah'ım ya Rabbim. Ya bot musun? Taklidini mi yapıyorsun? Sağda birisi var. Dur. Sıkamıyorum. Yapma. Yapma bunu. Allah'tan bunlar bot lan. Çok da telaş etmeye gerek yokmuş. Ya bu takılıyor. İki kişi daha geldi. Dur. Canım yok. Tamam, bunlar bot dedik de ötekiler nerede? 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 İçeride. Lan burada dur. Şunu aldık. Bu gerçek. Tamam, bir kişi kaldı. O nerede? Onu da bulmam lazım. Hızlıca. O da büyük ihtimalle karşıdadır. Ama dur, karşımda. Nereydi lan bu? Nereydi bu? İçeri mi girdi? Ha, gördüm seni. Lan!
Oğlum son saniye görmesem gidiyordum. Gidiyordum vallahi gidiyordum. Neyse ya benim şu kiti almam lazım, basmam lazım çünkü bu canlı ölürüm. Yani maruz görün ya vallahi hani yapacak bir şey yok. Olmayan imkanlar doğrultusunda hani bazen ufaktan bir challenge'ı bozabiliyoruz. Bazen. Çok nadir de yapmıyorum biliyorsunuz. Çok çok nadir yani sıkışırsam. Şimdi arabaya atlayalım. Hemen cicik gidelim. Siz de o sırada dediğim gibi hani videoyu her gören sadece bir tane like'a bassa benim için çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur. Ben bunun benzini az. Direkt buggy'yi alayım. Onunla gideyim. Hani dediğim gibi videoyu her izleyen like'a bassa dünyalar benim olur. Vallahi dünyalar benim olur ama neyse. Şimdi dur. Burada bize ne verecek? Umarım güzel şeyler verir. M7 yani çift oynarız, sıkıntı olmaz. Hallederiz. Şurada acaba birileri var mıdır? Bir bakalım hemen. Varsa taşımacılık yaparız ya yine. Challenge'ların daimi işidir. Biliyorsundur. Var mı burada? Kimse yok. Çok güzel. Çok güzel. Neyse şu şeyi bir kapatayım, toplamayı. Araba geldi. Bunlar birbirine mi sıkıyor, bana mı sıkıyor? Gerizekalının kendi arabasına sıktığına eminim. Bana sıkmadan eminim çünkü. Sen öyle bir dur. Sen neredesin? Sen de şöyle bir alalım. Tamam, güzel. Şimdi etrafı kolaçan edelim. Çünkü ben sizin lootunuza çökeceğim. Öyle bir şey var ama o arabanın patlama meselesi de var. Ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacak? Gelen giden yok. Tamam. Ulan diyorum buradan bir yerden ses geliyor. Nerede bu ya? Hey Allah'ım ya Rabbim. Te Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Nerede kalmıştık? Tamam, etraf temiz olduğuna göre ben bu lootlara çökerim. Alırım bunları. Güzelce taşır. Alırım çünkü canım yok. Adam akıllı mermim yok. Yani hani para olsa oradan çözer desek olmaz ama. Neyse. Loot mekanımız burası. Şimdi alana doğru giderim. Araç var. Bekle. Şöyle bir dönsem. Lan orada adam var. Dur. Olmaz. Şöyle dur. Lan. O onu aldık ama onu nasıl alacağız? Can. Basabilir miyim? Basamam. Gider mi buradan? Maç gitti buradan. Go next. Go next. Şimdi bakalım bir. Bu sefer ne veriyorsun bize? Mini. Dalga mı geçiyorsun? Tövbe estağfurullah. Dalga mı geçiyorsun babacım? Allah'ını seviyorsan veriyorsan adam akıllı silah ver ya.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Lan zaten be adam akıllı loot verdiğin yok. Bari silahı düzgün ver be. Çok zorsun ya. Çok zorsun ya. Şuraya bakalım. Şuraya bakalım ne var ne yok. Ona göre şey yaparız. Direkt oraya uçarız. Öbür yere. İnşallah oradan güzel bir şey verir. Oradan güzel bir şey vermezsen nanay yani. Of of. Var mı burada birisi? Var. Bir kişi var. Arayalım hemen. Ah, şu Scar'ı alsam ne olur acaba? Challenge bozulmuş olur. Ama bu lavuk nerede? Onu bulmamız lazım. FBI open the door mu yapsak, ne yapsak? Burada yok. Burada olsa ses olurdu. Göremiyorum ben. Sıkıntı kardeşim ya. Yani vasatın üstü dediğimiz olayların içindeyiz. Ses verdik. Sese cevap yok. Bot mu lan acaba? Ulan botu bulmak daha zor ya. Vallahi hani normal adamı bulmak zor. Botu bulmak daha zor. Yavşan nereye gittiği belli değil ya. Aşağıda. Aşağıda. Nerede bu? Arkamda. Gördüm. Tamam. Hallettik. Sıkıntı yok. Kardeş Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak veya bakma. Bu kimsenin umurunda değil. Ben hızlıca şu şeye gideyim. Öbür galeriye gideyim. Bir var. Dur. Lan dur canım. Senin ben şöyle hızlıca bir alabilir miyim? Hızlı lan dur. Araba geliyor. Dur lan yerinde. Kardeş bir tane kitim var mı ya? Kit alsam senden. Canım yok. Ölürüm hemen. Bir tane kitim var mı? Bir tane. Tamam. Bırakacağım onu. Geri kalanı bırakacağım. Fazla aldım bırakacağım. Çantayı aldım. Geliyor. Geldi. Geldi. Dur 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 dur. Tamam. Şunu da hallettik hemen. Bu da tamam. Şunu bir basayım. Bir daha geliyor. Bastım. Tamam, bu botmuş zaten. Sıkıntı değil. Bir daha mı var lan? Bir daha var. O nerede? O da geldi. Yanlış yere sıkıyoruz. Tamam. Güzel. 5 kilimiz oldu. Allah bereket versin. Yani görüyorsunuz çok panik yapan bir insan değilim. Çok sakin, relax. Relax olursanız halledersiniz. Desem de inanmayın aslında. Böyle ufak bir <laughs> şey oldu. Dedim acaba yine mi gidiyor? Yine mi gidiyor? Hop, burada iki kişi var.
Baba hiç riske atmayayım. Ben gideyim şuradan bir adam akıllı silah alayım. Yani inşallah verirse. Mermi de olur. Mermi de olur. Silah da olur. Mermi de olur. Verirse önce burayı alayım. Sonra oraya bir baskın atayım. Oraya baskın atayım, kafamız rahat olsun. Adam geliyor orada. Bekle. Sen bir git. Oğlum yukarı niye kalktın? Aç şunu. Tamam, ne veriyorsun bana? M4. Güzel. M4 güzel. 3 seviye yelek. Oğlum ben 2 seviye yeleği nerede aldım lan? Acaba yanlışlıkla mı aldım az önce? Araba geldi. Seni şöyle bir alabilir miyim? Tamam, seni direkt içeri alacağım ben. Seni direkt ben bir içeri alayım. Adam orada. Dur. Lazer mazer var mı ya? Çünkü nişangah lazım bana. Adamı görmem lazım. Kör kör adam vuramam ya. Şunu bas, şunu bas, şunu bas. Dur. Ya şurada bakmadan şu adama bir baksam ya. Gördüm seni. Görüşüm az. Göremiyorum. Lan dur, dur. Rakibin eline sağlık. Go next. Acaba güzel Porsche'cik bize bu sefer ne verecek? Acaba? Oo. Bak bu güzel. Bak bu güzel oldu işte. Buraya gelen var mıdır lan? Önden bir burayı kontrol edelim, ondan sonra oraya gideriz. Zaten o da şu taraflarda bir yerde. İyice bir yaklaşalım. Gözlerim görmüyor. Yaşlandık be. Var lan, birisi varmış. Hem de bayağı bir kişi varmış. 6 kişi var. Güzel. 8 kişi. 11 kişi. Var mı? Oğlum etkinliğe bak, kişi atlamıyor. Direkt şöyle bir alalım. Tamam, bu ikisi gitti. Arkadaşı var. Burası. Şu var. Dur. Lan kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Şarapsız. Şarapsız. Dur. Sen de git. Tamam, öldünüz. Oğlum kilim gitti. Şu, lan yapma şunu. Reloadla. Nerede bu? Yukarıda mı? Yok, arkamda. Gördüm seni. Aa, öbür kimle geldi? Lan dur. Yanlış yere sıkıyorum. Canım yok. Can bulmam lazım. Can bulmam lazım. Tamam, bu da tamam. Güzel. Sakin. Sakin. Relax. Can bulmam lazım. Can var mı sende? Yok. Dur. Üstümde misin? Neredesin be oğlum ya? Çağırdığın kişi baygın var. Az önceki kilime sayarız. Şimdi mermim azaldı. Şunu şu hızlıcana. Ya kitim var mı? Lütfen bir tane kit. Bir tane kit. Oğlum bir canla 1 ve 6 attım. Can basamıyorum. Burada kit var mı? Yok, bir tane şu var. Ya şunu da bir alsana be. Şunu bas. Lan resmen bir canla 1 ve 6 attık. Güzel yani, yapıyoruz bu sporu. Yapıyoruz bu sporu. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Bir karşıda birisi var. Şunu aldım. Tamam. Öbürü yukarıda, gördüm onu. Arkamda da birisi var.
Nerede lan bu? Neredesin? Tamam. 7. Çok sıkamıyorum. Mermim az. Şu arkadaşı kaçma. Oğlum bak kilim gitmesin, kilim gitmesin, kilim gitmesin, killer gitmesin. Tamam bu onu kaldırıyor. Bu onu arkadaşı sıkamıyorum. Aha mermi bitti. Reload yapmamışım. Ulan. Ulan. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Vallahi bir şeyler yapıyoruz. Dur. 4 mermim kaldı. Canım yok. Bana kit. Vallahi mermileri alacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Atarım geri de ama hakikaten mermim yok. Reload yapmam lazım. Canım yok. Alır mıyız? Bomba deneyecek. Tamam. Güzel. Bir kişi kaldı. Onu da bulursam. Oğlum bana bir tane can verin. Gitti lan bu adam. Vallahi gitti. Oğlum resmen bir canla 1v9 attık. 1v9. Bu sağlık çantasını kullanacağım. Kusura bakmayın. Yani az biraz bozmak zorunda kaldım. Çünkü yoksa ölürdüm. Ölürdüm yani maçı satmış olurdum. Yani öyle ufak tefek şeyler de bir şey olmaz yani. Sadece hani bunu alacağım. Hani bu kadar yani şu mermileri aldım. O da bir şey olmaz yani. 2-3 merminin lafı olmaz aramızda. Adam gitti. O kötü oldu. Lan ne yaptım oğlum ya burada? Ya yapıyoruz babacığım bu sporu. Yapıyoruz bu sporu. Güzel başladık. İnşallah güzel devam ederiz. Adam yok. Evet ben gidiyorum. Şimdi lan oğlum biri var. Lan dur yerinde. Nerede çık? Yok. Silah yok. Silah mı yok? Aynen silah yok. Silahsız adama sıkmak bize yakışmaz. Lan bomba ne alaka? Bir dakika. Ne alaka? Sen nereden geldin lan? Sen nereden geldin? Dur. Tamam. Silahsız adama sıkmak bize yakışmaz. Galiba bu şey yapıyor. Başarı mı kasmaya çalışıyor diyeceğim. Yok tekli. Ne yapmaya çalışıyor bu? Ne yapmaya çalışıyor bu? Neyse. Ben seni sonunda bulurum. Sen dur. Ben seni sonunda bulurum. Çarpmasaydık iyiydi. Tamam bana sıkmıyor. Neyse. Olur böyle ya. Biri var burada. Nerede? Neredesin babacığım? Neredesin? Neredesin? Nerede lan bu? Yukarıda mı acaba? Buradan gördüm. Gördüm seni. Neredesin? Bomba yemezler. Paraşütle. Lan oğlum ben niye sıkamıyorum bunu? Paraşütle birisi geldi. Seni şöyle bir hızlıca bir alabilir miyim? Teşekkürler. Alper'cim kaybol. Şimdi öteki nerede? Burada. Tamam. Seni de şöyle bir vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Mermim yok. Dur. Adam bitirmek için şunu kullanacağım. Neredesin? Ulan mermi tamı tamını yetti. Şunu sık.
Gidelim şu yerden şeyleri alalım. Mermileri alalım. Mermi diyorum, silah alalım. Artık ne verirse. Hadi güzel bir silah ver. Silah olsa mermi olsun, tamam mı? Hadi. Hadi. What the fuck are you doing? M24 derken? <sighs> Teşekkür ederim PUBG. Gerçekten teşekkür ederim yani. Ne yapacağım ben şimdi KNT'yi? Tek KNT'yi ben ne yapacağım şimdi? Söyler misin bana? Yani gerçekten ben bu KNT'yi ne yapabilirim? Çok zorsun PUBG ya. Gerçekten çok zorsun. Vallahi uzak olmasa buradan oraya loot'u taşırım da çok uzak. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan M24 ne baba ya? M24 nedir ya? Biri sıkıyor ileriden. Yok içeride. Üf, neredesin lan? Dur. Lan oğlum M24'ü hiç sevmiyorum ya. Ben direkt KNT sevmiyorum. Çık lan, dibinde tut. Hat canım yok. Tamam, Allah'tan bu da benim gibi gerizekalı oynamayı bilmiyor. İki tane kolsuz birbirine sıkıyor şu an. Ama ben bir tık daha iyiyim kanka. Bir tık daha iyiyim ama bana can lazım. Mecbur bu arkadaşın canını alacağız ki bize can olsun. Değil mi? Şu kiti alacağım sadece. Kiti alacağım sadece, hani dediğim gibi. Can vermiyor. Yani vuruluyorum, canım olmuyor. Yani can basmama challenge olsa ki onu da ben deniyorum. Yalan değil bu arada, deniyorum yani. Ama başaramıyorum. Şu lazeri alayım, aldım tamam mı ya? Çok şey yapmayın yani, çantaya atayım. Neyse. Arabayla ezmeye çalışacağız adamları. Yapacak başka bir şey yoktur. Aşağıdan sıkıyorlar. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, dur. Döneceğim şuradan. Neredesin? Neredesin lan? Göremiyorum. Gördüm seni. Şöyle bir essem. Tamam, güzel. Öteki nerede? Sen kime sıkıyordun oğlum? İyi, çok uzaklaşmadan yakaladım bunları. Şöyle bir ezebilir miyim? Yok, ezemem. Dur dur. Dur lan oğlum, sıkma dur. Lan arabayı sıkma. Araba lazım bana. Oğlum ne yapacağız? Boş ver M24'ü. Çek palayı. Giriş Allah ne verdiyse dur. Kafalarıyla oynayacağım. Mecbur kafalarıyla oynayacağım. Lan başım döndü dur. Benim başım döndü. Yerinize durun. Yerinize durun oğlum. Lan arabama sıkmayın. Dur yerinde. Yerinde dur. Yerinde dur. Yapacak bir şey yok. M24 kullanacağız. Tam bu gerizekalı sıkmayı bilmiyor da. Yine de sıkıyor ama. Öyle bir sıkıntı var. Of.
Ulan var ya, şu güzel bir silahım olacak. Full rush oynardım, full full. Ama rush oynayamıyorum çünkü silah M24. Biri var orada. Dur. Arabayla gireceğiz. Arabayla gireceğiz. Yapacak bir şey yok. 16 kilim oldu lan. İyi, güzel güzel, 16 kilim oldu. Allah bereket versin. Şöyle bir geliyorum, burada birileri vardı. İçeride gördüm onu. Bir dışarı çıksana sen ezim kanka. Yukarıdan gireceğim mecbur. Aşağıdan girersem hazırlıksız yakalanabilirim. Var şunu üstüne bir tutunabilsek. Nerede bu? Neredesin lan? Burada. İyi tamam. Hallederiz. Sıkıntı yok. Edemiyoruz. Lan. Oğlum sen salak, ben salak. Ben niye cam basıyorum? Şuna bir. Şöyle bir. Tamam. Tamam. Hallettik hallettik. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu bir basabilir miyim? Şunu bir basabilir miyim lütfen? 17 kilimiz oldu. Evet çok güzel. 17 kilimiz oldu. Bu son kit. Ama can mecburen alacağım. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Şimdi plan yapmam lazım. Düşünmem lazım. Ne yapacağız? M24'ümüz var. Biri geldi. Ne yapacağız? Mecbur parayla gireceğiz baba. M24 şu karşıdaki de olsaydı şu an beni teklerdi ha. Ay çaka benim taktiği yaptı. Üstten girdi. Ama bak lan 556 var. Dur buraya geliyor. Dur. Onu benim yakalamam lazım. Onu benim gafil yakalamam lazım. Nerede bu? Aşağıda mı? Yok. Dışarıda. Baba. Vallahi arkadaşlar maruz görün, kusura bakmayın. Riske atamam. Yani maçı burada riske atamam ya. Vallahi hani maruz görün. Siz görüyorsunuz. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yani ciddi manada yapacak hiçbir şeyim yok. Mecbur almak zorundayım. Vallahi kusura bakmayın ya. Böyle bir şey yaptığım için, hani challenge'ı bozduğum için özür dilerim. Ama mermi gerçekten almak zorundayım. Hani yapacak başka çarem yok. Şimdi birisi var burada. Nerede o? Kardeş. Neredesin? İşte, alo ses ver. Gördüm seni. Gördüm ve vurdum seni. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Şunu aldı. Vallahi canları alacağız. Kusura bakmasınlar. Arkadaşlar Go Next dedi çünkü alan doldu. Alan açayım derken öldüm. Yapacak bir şey yok. Biri gidiyor oraya. Ben de gideyim oraya. Ha? Ne diyorsunuz? Alan açayım derken öldüm. Güzelim maç çöp oldu.
O yüzden go next diyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle geldim buraya. Yine burada birileri var. Yine birileri var burada. Geliyorum. Gördüm seni. Gördüm seni, dur. Neredesin lan? Solda. İçeri geliyor. Yo, gelmiyor. Ben kanka neredesin? Allah Allah. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen burada yara? Hey Allah'ım, hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Neyse. Bunlar birbirlerine vurmadım. Ben bunları vurayım. Derken onu vurdu. Sonra 5 saattir çatışıyorlar. İçeride bu arkadaş. Hemencik alalım. Tamam. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buradakileri vurduklarımın hepsinin loot'unu alacağım. Oraya götüreceğim. Oraya taşıyacağım anasını satayım. Dur. Arkadaş göklerde kartal hesabı yapıyor. Dur. Sen indin ya aşağıya kanka. Ben seni şöyle bir vurayım. Arkada birisi var. Tamam, sen direkt kendini çektin. Sen de gel buraya. Bekle. Bomba atıyor. Atma. Atma. Cam basıyorum. Gel buraya şimdi. Şimdi kaybol git buraya. Kaybol git buraya. Seni de alıp götüreceğim. Seni de alıp buraya götüreceğim oğlum. Oğlum bu amelekle başka kim uğraşır? Bak vallahi merak ediyorum ya. Gerçekten hani merak ettiğim konulardan birisi. Oradan oraya tek tek taşıyacaksın. Çok zor kralım ya. Çok zor ya. Ben bu kadar uğraşıyorum, sen bir like atmıyorsun. Üzüyorsun beni. Gerçekten. Vallahi bak ben buraya kadar şey yapıyorum, uğraşıyorum, ediniyorum, didiniyorum. Sen bir like atmıyorsun ve beni üzüyorsun. Şimdi bakalım burada da ne var? <coughs> Ona göre şey yapalım. Oğlum ya Kar 98 biz şuradan ya. Vallahi billahi ya. O nedir? Kar 98 ne baba, Allah'ını seversen ya. Hadi M24'ün bir yere kadar gideri var ama Kar 98 nedir ya? Oğlum ben KNT sevmiyorum da Kar 98 buz diyarı Kar 98'in videosunu çekmedim lan. Çekmiyorum kardeşim, çekmeyeceğim. Ben KNT sevmiyorum. KNT videosunu bir tek Umut abi dediği için yaptım.
Çünkü Umut abi seviyorum. Umut abinin değeri bende fazladır. Adam gibi adamdır Umut abi derken burada birileri var. Neredesiniz? Neredesiniz? Seni şöyle alabilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşın nerede? Yer sıkıyor ama nerede? Gördüm seni. Tamam. Real Serhat. Real. Güzel. Nice. Kaçamazsın evladım. Çık lan. Çık lan dışarı. Çık lan dışarı. Hallederiz babacım. Sen sıkıntı etme ya. Sen sıkıntı etme. Ben seni vururum da lobiye de gönderirim. Bu kadar can atmana gerek yok sadece. Ulan iki kişi geldi sonunda ya. Hey Allah'ım yarabbim. Biri orada lan, biri de burada arkamdan geldi. Ulan arkadaş. Hey Allah'ım yarabbim ya. Koca alanda. Alanda diyorum, kaç kişiden kaç kişi kaldı. Ben kimseyi vuramadım. Te Allah'ım yarabbim ya. Te Allah'ım yarabbim. Alanı yukarı verdi. E ne yapacak şimdi? Şunu bir basarım. Buradan ben bir aşağı gitmeye gerek. Alan dışı kalmaya gerek yok. Alana kendimize yer yapalım. Ben direkt şu yukarı gideyim. Zaten oraya gidecektim de drop'un olduğu yere. Duman yanıyor ya. Oraya gidecektim. Araba var burada. Az önce yolumu kestiler. Araba boş. Yukarısı dolu. Dur. Arkamdan sıkıyorlar. Arkamdan sıkıyorlar. Benim şu yukarı bir almam lazım. Yukarı güzel bir yer almam lazım. Ah lan dur dur. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Dur. Araba niye durdu? Araba niye durdu? Vallahi arkadaşlar win'i beceremedik. Yapacak bir şey yok. Yani buraya kadar. Allah'a emanet olun. Abone, like, yorum. Bunlar artık sizde. Orada ben nasıl oldum onu düşüneceğim biraz gerçekten. Ben onu bir düşüneceğim. Onu ben bir düşüneceğim.